3 oradan geldi. 3 geldi. 4 geldi. 5 geldi. 5, 6 geldi Asım Tutar. 7 veren var mı? 7 Aliş. Var 8. 7 geldi. 8. 8 Turgut abi de. Satıyorum, satıyorum. Sat, sat. 10 geldi. 10 geldi. 10 geldi. 12. 12. 12 Turgut abi. Alkışlıyoruz Turgut abi de. Köpek 12 bin lira Turgut abiye gitti. Evet. Pey verecek olan arkadaşlar öne alalım. Evet. Nerede? Klasikçiler nerede? Evet. Üçüncü ürün. Garaj. Garaj malzemesi. Mühimmat sandığı. 100 TL. 200 veren var mı? 500 geldi. 1000 geldi. 2000 geldi Ali Eriş. 3000 geldi. 4000 Asım Tutar. 5000 Yasin. 6000 Bilal. Evet, 6000 Bilal'de satıyorum. Satıyorum. Sat, sat, sattım. Evet, hemen hızlı.
Ne gitti
Buradaki ekip hızlı. Bu ne?
Ne gitti? 6000'e ne sattılar?
Mühimmat sandığı. İkinci ürünü ver. Bundan sonraki ürünü ver yanına. Engin. Bundan sonra evet.
O köpek 13 bine nasıl gitti ya?
Ver bir tane. Evet, evet. Evet. Yine küçük bir mühimmat sandığı. Kumbara, 3 tane kumbara, garaj malzemesi. 100 TL, 3 tane, 4 ürün 100 TL. 1000 geldi, 3000 geldi, 5000 geldi. 6000 Asım abi de, Asım Tutar. 7 geldi Ali Eriş. 8 veren var mı? 8 veren yoksa satıyorum. Sat, sat, sattım. Hızlı. Evet arkadaşlar. Evet. İlk üretilen burada da gördüğünüz gibi 1886 yıldızlı kutusunda 100 TL. 100 lira. 1000 lira geldi. 2000 geldi. 5000 geldi. Abi senin isim neydi? Tamam. 6, 6 geldi. Murat abi. Evet, 6. 6, 7 mi? 7000 lira. Yakup, 8 veren var mı? Yoksa satıyorum. Hızlıyım. Sat, sattım. Abi.
Ben seni gördüm ya şey diye.
Benzin bidonu 100 TL. Dolu. İçine su koyuyorsun, doluyor. 500 geldi. 1000 lira geldi. 2000 lira geldi. 3000 lira geldi. 5000 lira geldi. 5 geldi. 6000 lira geldi. 6000, 7000 lira alsın tutar. Satıyorum. 8 geldi. 8 geldi. 8 lira. Satıyorum. Sat, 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 sat. Sattım.
8 bine benzin bidonu gitti. Ben böyle beklemiyordum bayağı. 8 bine gitti benzin.
1960 bir tane daha benzin bidonu. Aydın Biçer 1000 lira. 2000 lira. 3000 lira Ahmet Akın. Ah be Ahmet Akın. 4000 lira Aydın Biçer. 5000 lira Ahmet Akın. 6000 lira Vural. 7000 lira Ahmet Akın. 9000 lira Asım Tutar. 10 lira veren var mı? 10 lira. 10 lira. 10 lira. Var mı 10 lira veren? 9 liraya. Kendi peyin üzerine pey verdi. Asım abi. 10 bin lira Asım abi. Bravo abi. Bravo.
Adam kendi kendine 1000 lira.
O zaman ne yapıyoruz? Aydın Bey'e bunu da 10 bin liraya. 10 bin lira yazıyoruz. Bravo. Bravo. Evet kapital. Nerede? Çok çok özel bir şey geliyor. Garaj malzemesi. 4 tane dönem müthiş bir şey. Kutusunda. Kutusunda. Diğer ikisi nerede? Burada. Evet, 4 tane. 100 TL. 1000 lira. 2000 lira. 3000 lira Yasin. 4000 lira. 4000 lira. 4 lira. 5000 lira. 5 geliyor. 6 geliyor mu? 6. Burak 6000 lira. Nerede Burak? 6 Vural'da. 7 veren var mı? 7 veren yoksa satıyorum. Satıyorum. Sattım. Evet arkadaşlar, burada klasikçi yok mu ya? Selahattin, Mesut. Nerede onlar?
Aha şu arabaya ne kadar.
Selahattin burada. Mesut Abay.
Ona gider.
Hamza.
Bunu ona 10 verirler.
Kıskanıyoruz, hava sıcak. Abi cam. Sen de al. 1000 lira. 1000 liradan satıyorum. 5000 geldi. 6000 geldi. Bu camdır arkadaş. Çok güzel, çok özel bir ürün. 6000 lira. 7000 lira veren var mı?
Ama gerçekten ürün güzel.
7 geldi. 7 geldi Ali Eriş. Ali Eriş'in büyük oğlu. Gel yanıma. Orta. 7 geldi. 8 veren var mı? 8. 10 geldi. 15. 15 geldi Ahmet Hoca'yla. 11. 15 lira. Kaldırsana elini. 15 lira. 15. Ali Eriş'te 15 lira. 16 veren var mı? 16 veren yoksa satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Köpek şey. Köpek 12 bine gitti, bu 15 bine gitti. Köpek daha mı saçmaydı? Bu daha iyi kaliteli.